Dizi Kafe kanalına hoş geldiniz. Bugün Gelin dizisinin 90. bölüm fragmanını heyecan dolu bir şekilde analiz edeceğiz. Hazırsanız, başlıyoruz. Gelin dizisinin 90. bölümünde, Hançer ve Cihan arasındaki aşk çok büyük bir sınavdan geçecek. Hançer, Beyza'nın gerçek yüzünü Cihan'a göstermek için verdiği mücadeleyi kaybetmişti. Şimdi, Cihan'ın gözünde daha da zayıflayan Hançer, büyük ihtimalle konağından kovulacak. Cihan, Hançer'i savunmak yerine her zaman Beyza'yı haklı bulmaya devam etti. Bu bölümde, Hançer'in Beyza'ya karşı verdiği mücadele, Cihan tarafından sorgulanacak ve Hançer, Beyza yüzünden haksız bir şekilde suçlanacak. Beyza'nın oyunlarının bir sonucu olarak Hançer, katil olarak damgalanacak. Bu da demek oluyor ki, Hançer ve Cihan arasındaki ilişki derin bir krize girecek ve aralarındaki aşk bir süreliğine sonlanacak. Beyza, her zaman olduğu gibi, bu durumu kendi lehine çevirmeye çalışacak. Ancak bu sefer işler onun istediği gibi gitmeyecek. Yonca'nın bebeğini aldırma kararı, Beyza'nın sahte hamilelik planını çökertebilir. Beyza, yeni doğmuş bir bebek bulmaya çalışacak ama asla bulamayacak. Sonunda, Cihan'a, bebeğinin Hançer yüzünden düştüğünü söyleyerek durumu kurtarmaya çalışacak. Ancak Cihan, Beyza'nın gerçeklerini fark ettiğinde, ona inanmakta zorlanacak ve Hançer'in suçsuz olduğuna karar vermesi çok zaman alacak. Beyza'nın bu yeni yalanı, Cihan'ı derinden sarsacak. Sinem'in durumu ise oldukça karışık. Beyza, Sinem ve Melih'in ilişkisini herkese ifşa edebilir ve bu, Sinem için büyük bir kriz yaratacak. Mukadder ve Cihan, Sinem'i bu yüzden zora sokacak ve Sinem, hayatının en zor dönemini yaşayacak. Beyza'nın Sinem'i köşeye sıkıştırması, Sinem'i büyük bir çıkmazın içine sokacak. Gelin dizisinin 90. bölümünde, Hançer ve Cihan'ın aralarındaki bağ, Beyza'nın yalanları ve manipülasyonları yüzünden oldukça zayıflayacak. Hançer, Cihan'ın güvenini tekrar kazanabilmek için büyük bir mücadele verecek ama Cihan, Hançer'i doğru anlamayacak gibi görünüyor. Hançer'in tek umudu, gerçeklerin ortaya çıkması ve Beyza'nın maskesinin düşmesi. Sonunda ise Yonca, Cihan'a tüm gerçekleri anlatacak ve Hançer ile Cihan arasındaki bağ yeniden güçlenecek. Beyza'nın yalanları bir bir ortaya dökülecek, ancak bu süreçte Sinem'in yaşayacağı büyük acı, dizinin yeni bölümünde oldukça büyük bir yer tutacak. Sizce Cihan, Beyza'nın oyunlarına devam etmesine izin verecek mi yoksa Hançer'e olan güvenini yeniden kazanacak mı? Beyza, Sinem'i daha da zor bir duruma sokabilecek mi? Yorumlarınızı aşağıda bizimle paylaşın. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.